Günaydın gençler. Ne yapıyorsunuz? Biz neredeyiz? Biz Kurtköy gişelerine geldik. Bu sefer de buradan otostop yapıştıracağız. Nereye gidiyoruz? Abant'a. Kış kampına. Geçen Abant'ta kamp yaptığımız yerin aynısı ama bu sefer karlı. Süphan'la tanıştık bugün yolda. Yol arkadaşım benim. İkimiz de otostopa çıkacağız. Berk'le Aysu da gelecekti. Uyuyakaldılar. Şimdi bakalım neler başımıza gelecek yolda yine yani. Görüşürüz. Evet, yine bir kamyon macerası ve yine benim ponçik çoraplarım ve yine güzel bir insan. Adapazarı'na kadar gidiyoruz. Recep aldı bizi. O da Interrail sayfasındanmış falan filan. Öyle muhabbet ede ede gidiyoruz. Çok sallanıyor ama kamyondan dolayı. Evet. Arifiye sapağındayız. Şimdi buradan devam edeceğiz. Evet, biz geldik ama bundan sonra da ilerideki tabela var. 21 kilometre diyor. Yani öyle burayı görünce hemen aldanmıyorsun. Daha var yani yol. Biz 825 tane arabaya bindik yani buraya gelene kadar. Ama bundan sonra herhalde bir tek bu yol Abant'a gidiyor diye hatırlıyorum. Evet, yine aynı yere geldik ama durum böyle yani. <laughs> İlerleyemiyoruz da. Yine kurulduk yine ağaçların altına. Öbür kampta yine yukarılarda taraflarda takılıyorduk. Şimdi yine göl kenarı oldu çünkü oralarda yürünmüyor, böyle beline kadar karmış oralar. Birazdan yine keşif yaparken çekeceğim. Bir çadır mıdır olaylarını bir halledelim de. Kürek mürek işleri var. Evet. Merhaba arkadaşlar, kanalıma <laughs> artık ya. Tamam ya, tutuyoruz. Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
North Face çadırımı taşıyoruz.
Bugün V25 nasıl kurulur?
Evet. Yukarı.
Böyle kurulu geliyor.
Sağdan girelim mi direkt? Sağ sağ.
Paketinden kurulu geliyor bu böyle. Bunu böyle taşıyorsun. Böyle geldi, kargoyla geldi.
Biraz pahalı oluyor tabii boyutunda.
Biraz geç geldi kargo ama.
Evet. Oh yes.
Sana topla hemen.
Gençler, gömü bulduk. <laughs> Ben de geliyorum. Evet arkadaşlar.
Videodayım.
Kars Rail'den sonra burayı da <laughs> partiye çevirmiş bulunuyoruz.
Aman Allah'ım.
Bir şey diyeceğim. Oradaki koridordaki lazeri de sen tutuyordun, hatırlıyor musun? <laughs>
Ya Hero 5'i aldım.
Neyse şu geceyi bir atlatalım da yarın adam akıllı çekelim ya. Günaydın. İkinci gün. Her yer çadır. Yani genelde zaten Abant kampında uyandığımız zaman manzara bu oluyor. Yaklaşık 200 çadır var diye tahmin ediyorum. Şuralarda doldu bayağı. Bizim çadırımız orada. Bizim yaşama alanımız. Şöyle aşağıda turlayayım biraz.
Yine bir kabuk.
Ya galiba bu makinede öyle yakalanmıyor. <laughs>
Oğlum hakikaten gözüm yandı. Ben sıkıldım.
Hızlı hızlı kırın.
Oha yakaladım. Ha, yakaladım.
Kelle uçurmak.
Durun şey var şurada.
Birçok var ya.
Kamp abi, kampı seviyorum ya.
Tamam yeter yeter.
Oğlum bir adım geri atsana.
Gül yine yakaladım vallahi ha.
Gözlerim yandı.
Bir dakika.
Ya bu doğada falan yenilen her şeyin tadı o kadar güzel değil mi ya? Çok güzel değil mi abi?
Doğada.
Abi terlik yesen güzel gelir yani şurada.
Açlık noktasına ulaştığın için sıcak olan her şeyi götürün.
Abi aldığın oksijen bir kere ağzını zaten şey yapıyor ki açıyor.
Hadi fotoğraf gibi durun.
Merhaba.
Beni takip ediyorlarmış. Teşekkür ediyorum burada. Bak videoda artık bu kalıcı.
Ben fanıyım.
Kalıcı yani. Ha bu da birden selam söyle dedin ya.
Ha şu an
Bu da birden gerek yok.
meşhur oldum.
<laughs>
Gel seni de meşhur et.
Havai fişekleri patlatın gençler.
Gel gel.
<laughs> Gençler öyle takılıyoruz ya.
Gel kanka gel seni de meşhur.
Burada durumlar böyle. Emreciğim var, bana küstü bugün.
Tuba geldi.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Kanka.
Sen çok tatlı gülüyorsun.
Sen de çok tatlısın. <laughs>
Ben
Ben sadece gülüşüm tatlı mesela. Senin her komple.
Bakayım.
bak. Ya ama çok tatlılar.
Yok yok.
Ne yok yok.
Var var gideri var Salih.
<laughs>
Gideri var ne demek? Camp Rail gruplarında var ya, fotoğraflarını gör, her gün farklı bir çadırdan çıkıyor.
Haydi çıkıyorum ben arkadaşlar, manitam var. İlerle. <laughs> Evet. Bizi Kars'la ile giderken alan arkadaşla burada karşılaştık gençler. <laughs> Bir daha koyuyorum seni. Çok yer veriyorum bak ha. Yüzde komisyon kaç alıyorsun? <laughs> Nargile falan.
Selamlar.
Yanınıza gelelim. <laughs> Bu koltuğu da arabadan mı çıkardın?
Bir tane araba toplayacağım diyordum ya, Golf. Bu onun koltuğu işte.
Harbi Ha, aynen.
Yok, Golf 1, Golf MK1 koltuğu. Aynen onun koltuğu.
Oturdum o zaman ya golfün. Birazcık gezineyim arkadaşlar.
Burada da böyle güzel arkadaşlarımız var.
Çok güzeliz biz ya.
<laughs> Burada odunlar var, burada insanlar var. Burada arkadaşlar yeni gelmişler. Allah kolaylık versin. <laughs> Çok üşüyeceksiniz. <laughs> Akşam çok esiyor burası. Haberiniz olsun. Üstü abi. Tavsiye ederim. Üşümedim hiç. Ondan sonra burada yine hala kurulan arkadaşlar var. Çok zor kurulan çadırları var. <laughs> Burada Oktay abilerin çadırı olması lazım. Merhaba. <laughs> Oho, bu ne? <laughs> Ne yapıyorsun? Telefonum çalıyor. Birazdan çekeceğim seni. <laughs> Neyse. Devam. Selam. <laughs> Gölün üstünde takılanlar var. Ama çatlakmış göl. O yüzden sıkıntılı yani. <laughs> Tugaylar burada. Donacaklar, götleri donacak. Bayağı kalabalık ya yine kış kampına göre. Evet. Klasik halimiz. Mevlüt! Oğlum bir dakika. Alacağız ya işte. Zemin sert.
Yeni başlıyor.
Bildiğin patlıyorlar lan. Daha durun, ısınıyoruz ya, bir dakika. Acele etmeyin. <laughs> Ya ne PR'cısın ya. <laughs>
Bak birbirimize içireceğiz, tamam mı? Çek oradan.
Nasıl yapacağız? İçemedim.
Kanka burası çok değişik bir yer, atlayın gelin.
İçemedim. Şuraya koyuyorum, çalmayın.
Abi şaka maka sıcaklatıyor çünkü.
Herkes ısınmak, oturmak istiyorlar ya.
Hadi Kokoş, ben gidiyorum.
Resto nerede ya?
Kim?
Resto.
Oğuzhan
Sen gezmeye
Bu görürsem şey yaparım buraya. Yollarım.
Evet, başka psycho bir insan topluluğu daha bulduk. <laughs> Oluyor oluyor. <laughs> Bunda bir slackline arkadaşlar, bilmeyenler için. Üstünde yürüyerek denge mekanizmanızı geliştirebilirsiniz. Çok da başarılıdır. Kafayı da çalıştırır. C vitamini verir. Sanatsal çekeyim seni.
Bir şey deneyeceğim. Onu ne yok.
Döneceğim mi?
Daha farklı yapabilirsem.
Gel gel buraya gel.
Ciu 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 ciu.
Arkadaş olmayan pudingimiz.
Hocam anlat. <laughs> Hocam.
Yaklaşık 2 saattir kaynamasını bekliyoruz ama böyle.
Kaynamasını mı bekliyorsun? Tamam ya, biz manyak tayfanı tekrardan bir araya geldik.
Karşıya yapalım.
Hocam olayımız nedir hocam? Betül! Tekbir! Arkadaşlar çok konuşamıyorum çünkü her yer o kadar güzel ki. Şuraya baksanıza ya. Böyle bir şey var mı? Bir de şarjda soğukta çok kötü gidiyor. O yüzden olduğu kadar artık. Burada böyle bir stage alanı yapmışız galiba. Yapmışlar. Bu taraf böyle. Üst üste biniyor falan.
He, evet.
Evet. Madem kayda girdik.
Kayda mı?
Günaydın.
Günaydın.
Size bir şey göstereceğim. Suyu versene.
Aa.
Böyle bir çadırda yattık nasıl? Dün içtiğimiz su. Hava oldukça sıcak arkadaşlar.
Çok sıcak ya, çok rahat.
Şimdi çıkacağız, göle gireceğiz. Yüzeceğiz birazcık.
Kar yağıyor falan.
<laughs>
Ama gölün suyu sıcakmış öyle dediler.
Bakalım. Gölün suyu şeymiş. Neydi?
Termal.
Termal. Termos diyecektim. Gençler. Oğlum niye getirdiniz bizi buraya ya? <laughs>
Günaydın.
Gitsin şu da ya.
Şişede su donmuş.
Ateşimiz de yok. Ne bok yiyeceğiz.
Oha, sandalyeler hep kar. O ne?
Red Bull veriyor hala. <laughs> Red Bull manyağı olduk.
Ha. Red Bull göresim yok.
Şunu iterim ya, ben bunun içine işedim. <laughs> Nurgaz sponsorluğunda. Nurgaz tencere setim arkadaşlar.
<coughs> Dedik ya çadırın önünde diye. Dedik ya çadırın önünde diye. Evet. Sen duymamışsın.
Şu masaya doğru biz gitsek mi? Ne yap? Ha, burada bu yemek yemiyorlar değil mi?
Yemek yenecek ama. Çünkü var bizim erzak arzak var.
Neyse.
Yiyeceğiz ya yemek.
Tamam.
Yumurta falan yapacağız daha inşallah ateş yakabilirsek.
Tamam. Tamam.
Ya da yakılmış bir ateşe mi yamansak Servan?
Yıkılmış bir ateşe yamanalım bence. Şekil Ağa'da olduğu gibi arkadaşlar.
Şey gibiydi Özge ya.
Böyle donmalı bir kamp geçirdik de o yüzden böyle ne çıktıysa artık.
Aç mı içiliyordu o? Yapma ya. Ben sabah yedim.
Çok fazla da bilemiyorum şu an.
İyi koydun.
Güzel de.
Yeah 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 yeah.
Üstten ciğerim soldu ya.
Eyvallah abi.
Sessiz bir deniz, dalgalı ve tertemiz. İskelede yarı ayık bir akşamı seyrediyorum. Oh.
Çok yanıyorum ya.
Benim tavukları kurtarsana moruk.
Efsane vlog.
Burnum yandı ya.
Senin besle bizim adamdan değil ama ya.
Kürdili Hicazkar.
Kontrollü abi.
Arkadaşlar Abant kampının finalini gösteriyorum size.
Ne haber millet?
<laughs> Ne biçim dönüyoruz lan biz?
Hey! Donuyoruz, donuyoruz.
Çevrede böyle gençler, göl burada. Aa bu Uğurlar burada lan. <laughs>
El salla baba millete.
İstanbul.
Hocam İstanbul'a götürün bizi hocam. <laughs>
Aynen kanka.
Çok sessiz bir deniz, dalgasız ve tertemiz. İskelede yarı ayık bir akşamı seyrediyorum. Oh.
Abi çok iyi ya. Tam benim dinlediğim müzikler. Folk, Americana.
Oh, da, da, da. Da, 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 da. Da, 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 da. Oh, ba, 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 da, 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 ba. Ba, ba, ba.
Böyle de
Sensizlik zor bilirim, gitmeliyim sonunda. Yol varsa içinde, bakamazsın ardına.
uyuyordum ha az daha. <laughs>
Şeyde Çankırı'dan gelirken şey aldım böyle yolda el etti arkadaş. Bak dedim şey yapıyor herhalde, kalmış belli yani.
Aynen.
Acıkmış çocuk, iyice bayılmış.
Hadi ya.
Aldım. Dedim sen neredensin? Ben Malatyalıyım dedi. Ama çocuk herhalde büyük ihtimalle vodka çekmiş.
Ha.
Yani kafa da güzel. Konuşuyor böyle şeyli. Hani konuştuklarını da anlamıyorum ben.
Hadi ya.
Abuk subuk konuşuyor.
Hadi ya.
Şimdi adamdan korktum ya, tırstım. Lan baktım elinde çanta var. Lan dedim bombacı mı aldık ne oldu ya?
Hadi ya.
Bok mahallesi kanka böyle.
Arkadaşlar eksi 100 derecede uyanınca beyin biraz tabi eriyor. Soğuktan donuyor, bir şeyler oluyor. <laughs> Biz geldik Üsküdar'dan.
Pek mantıklı hareketler yapmıyoruz o zaman.
Biz yine Üsküdar'da bulduk kendimizi ya.
Mikrodalgadan çıktık. <laughs> Üsküdar'da.
Öyle bitti yani Abant'ın, öyle bu moddayız. Hamamdan çıktık şimdi. Birazcık <laughs> cildimizin rengi açıldı. Böyle bir bölüm daha çektim diyelim. Önümüzde İran planı var. En kısa sürede gidiyorum gençler.
Oğlum sürmüyor lan. Sürmüyor mu? Yok. Sıcağı alsam.
Bu adam Güney Amerika'ya gidiyor. Ben İran planı yapıyorum.
Oğlum. Kanka senin.
Öyle hayatlar hayaller. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Wave your hands in the motherfucking air.